Bizim sohbetimiz nisan yağmuruna benzer. Balığın ağzına düşerse inci olur, yılanın ağzına düşerse zehir olur. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Bu yol senin, sadece senin yolun. Başkaları seninle yürüyebilir, ancak senin için yürüyemez. Mevlana Hazretleri. Karşılaşıp buluşan iki arkadaş, biri diğerini yıkayıp temizleyen iki ele benzer. İki mümin bir araya gelince Allahu Teala her birine muhakkak arkadaşı yoluyla iyilik ve hayır ihsan eder. Aşka uçmayan kanat neye yarar? Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun, tek kanatla uçulmaz zaten. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Dünyanın en güç işi bir şeyin nasıl yapılacağını bilirken başka birinin nasıl yapamadığını ses çıkarmadan seyretmektir. Sevgili nasıl olmalı? Dayanılmaz olduğun zamanlarda bile sana dayanmalı. Akıl ve sabır gidince kötülüğü emreden nefs baş kaldırır. Seni emir kulu yapar, sana kötülükler, günahlar işletir. Sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsen gülistan olursun, diken düşünürsen dikenlik olursun. Gönlüne belalar geldikçe gülerek karşıla. Şükrü ve sabrı öğreniyorsun, korkma rıza makamı yakın sana. Edep aklın tercümanıdır. Herkes edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar değerlidir. Görmeden seni isteyen gönlüm, görünce nasıl dayansın? Seksen yaşından sonra oyun olur mu derler. Ben de sekseninden önce oyun olur mu derim.
Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. İstek ve arzularını elde edemediğinde veya elindekini kaybettiğinde harap oluyorsun. Bu hal, bu didinme ne vakte kadar? İçine düşmüş olduğun vahim hali anla da aslının aslına gel. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi birden yok olur. Sen kendi kendine yetmeyi öğren, tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Vakit geçip geri gelmeyendir. Ölünce uyanır insan, sen erken davran, ölmeden uyan. Bütün canların hayatı sensin. Böyle olduğu halde neden maddi şeylere bağlanıp kalmışsın? Gönüllerin kararı, huzuru seninle olduğu halde sen neden böyle kararsızsın? Acı su da tatlı su da berraktır. Sakın görünüşe aldanma. Her ağlamanın sonu gülmektir. Akarsu neredeyse orası yeşerir. Gözyaşı varsa rahmet gelecektir. Cenab-ı Hak insana akibetine göre isim verir. Halk Ömer'i müşrik bilirdi. Fakat Allah ezelde onu mümin yazdı, mümin oldu. Otunu suyunu bilmediğin gönüllerde koyun gütme, yoksa kaçıracağın keçilere çobanlık yapamazsın. Şems-i Tebrizi. Ya Rabbi, yüreği yanmış, gözyaşları içine akmış, ümitleri zorda olan tüm kardeşlerimize ümit, sabır ve ferahlık ver. Amin. Eşlerin birbirine benzemesi lazım. Ayakkabı ve mestin çiftlerine bir bak. Bir teki ayağa biraz dar gelse ikisi de bir işe yaramaz. Sen canının içinde Kur'an nurunu istiyorsan, şunu bil ki oruç bütün Kur'an'ın tertemiz nurunun sırrıdır. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak hiç aramamaktır. Vefayı vefasızda, edebi hayasızda, merhameti vicdansızda arama.
Gördüğünü herkes sever, sen onda görmediğini bulacaksın. Eğer gerçek aşkı istiyorsan tene değil kalbe dokunacaksın. Sen gönlümün yüküsün, omzumun değil. Sen canıma yarasın, tenime değil. Yürekte taşınan sırta ağır mı gelir? Başkasından üstün olmamız önemli değildir. Asıl önemli olan şey dünkü halimizden üstün olmamızdır. İlahi aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak hiç aramamaktır. Dua kapı çalmaktır, gerisine karışmak haddi aşmaktır. Dostun yanına hediyesiz gitmek, buğdaysız değirmene gitmek gibidir. Toprak gibi sessiz olduğum an, bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Gamlar geldi geçti üzülme, madem ki sen varsın ve Allah'ın nuru içindesin, bu hal er geç olmuş, ne önemi var? Eğer suvari ata hakim olursa at onu ahire götürür. Yok eğer at suvariye hakim olursa at onu ahıra götürür. Düşündüğünü söyle, söylediğini yap. Yaptığının arkasında dur ama dikkat et, sözünün altında ezilme. Üzülme cancağızım, her bir yaradan haberdardır yaradan. Oruç ayına girdiğin zaman o aya kavuştuğun için Cenab-ı Hakk'a şükrederek, sevinerek, neşeli olarak gir. Çünkü Ramazan'ın gelişine üzülenlere, gamlılara oruç haramdır. Onlar oruca layık değillerdir. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın dilinden. Ey gönül! Bir sürü dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu, onca düşmanın var iken seni dostun vuracak.
Aklın varsa bir başka akılla dost ol da işlerini danışarak yap. Şu maddi taraf zindanında bulunanların ayaklarına bağlanmış olan ağır zincirleri çözeyim. Manevi taraftaki ruh göğüne de bir merdiven koyayım. Böylece can yücelere çıksın. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Dertli insan içi duman dolu odaya benzer. Onu dinlemek o odaya bir pencere açmak gibidir. Ey hak aşıkları, bu aşk denizi eşi görülmemiş bir denizdir. Buna akıl ermez. O ne aşağıda yeryüzünde ne de yukarıda gökyüzündedir. İkisinin ortasındadır, gönüldedir. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Geçip giden zaman döner gelir mi? Heyhat, zaman hiç geri gelir mi? Heyhat! Aşktan yana nasibin varsa dokunsan da yanacaksın, dokunmasan da. Şunu iyi bil ki kimileri hasrette yanar, kimileri vuslatta. Kalk silkelen kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandadır. Ümit etmek Allah'tandır. Ey gönül, ateş için rüzgar ne ise aşk içinde ayrılık öyledir. Küçük olanı söndürür, büyük olanı ise daha da güçlendirir. Söz dinleyene göre söylenir. Terzi elbiseyi adamın boyuna göre diker. Yalnızlığın en kötüsü seni anlamayanların arasında kalmaktır. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o güzel dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi korusun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla Allah hepinizden razı olsun.